Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Gmail, Gmail'de şey arkadaşlar Gmail Supercell'e bağlanma ve nasıl hesap açmanı sizlerle göstereceğiz arkadaşlar. Ee, şimdi Aliye Hanım merhaba, videodayım bu arada, ne olur ses yapmayın.
Ee, merhaba arkadaşlar.
Ben örümcek adam. <laughs> Neyse arkadaşlar, neyse şimdi bakın.
Örümcek adam.
İlk önce size iki tane Gmail lazım. Yani iki tane Gmail. Mesela bir tane Gmail'iniz var. Hemen geçi, geç, geçiyorsunuz. Bakın böyle. Dur. Gmail'e geçeyim geliyorum. Buradan Gmail'e geldiniz. Arkadaşlar. Orada gördüğünüz gibi bende H harfi var. Oraya tıklıyorsunuz. Oradan arkadaşlar altta başka hesap var. Başka hesap yaradan var. Neyse. Oraya çok girişmeyelim. Ben göstermedim ki arkadaşlar. Şey olmasın. Şimdi ben şifremi yazıp geliyorum. Şimdi yazalım aslında, sorun yok. Yok yazmayacağım, durun. Buraya neyse yaz. Lan. Tam oldu.
Rezil rüsva kendini kız.
Ve hesap yaradığını bas. Kendim için arkadaşlar, orada özüm için var.
Benim için.
Kendim için yazıyor.
Benim
Ad, ad Yusuf, soyad İsmail of.
Zeynalov. İsmailov demek. İsmailli.
Burada arkadaşlar yani gördüğünüz gibi yılı söylüyor. Yılı bayağı bir, yani büyük bir yaşta yapın. Mesela ben şu an yapıyorum. Ee, dur yanlış yaptım. yirmi dört yapıyorum mesela. Ee, ay ay tamam. Şimdi gün gün böyle yok kırk iki yok değil mi? on iki yapıyorum. Gidiyorum ve gördüğün gibi. Şimdi burada diyor ki nasıl olsun? İsmail Yusuf mu olsun? Tamam, bu olsun. Böyle geçelim. Burada şifre koyun. Ben bir şifre koyacağım.
Qoy sobanın altına. Elə yerə qoy ki, görünməsin.
Bu güzel olur bu şifreyi. Telefon numara kaç dakika? Unuttum telefon numaranı. Ben telefon numaranızı buraya yazacaksınız. Ben unuttum, dur. Alıp geliyorum. Kupa şey kupa nerede ya? Numaranı yazdım geldim arkadaşlar. Hemen şöyle ve bunun basıyorsunuz.
Hemen şöyle bot hesabıma giriyorum Yusuf ya.
Hemen Yükleniyor. Ne oldu lan?
Değilsen, sen değilsin.
Gmail nerede?
Çok mu gitti?
Olmuş mu? Bir dakika.
Çok mu kaldım?
Olmuş arkadaşlar.
Ben gidiyorum, iPhone alıp geliyorum, tamam mı abi?
Göstereyim. Olmuş, buraya da tıklayıp bakın.
Tamam mı? iPhone alıp geliyorum, tamam, tamam mı?
Tam buraya tıklayıp oradan seçebilirsiniz. Şimdi ben seçtim. Şimdi gelin Brawl'a girmek kaldı. Tamam.
Abi, benim iPhone'um nerede?
iPhone'lu efendim.
iPhone on üç Pro Max'ım nerede?
Orada olması lazım. Orada olması lazım.
Nerede? Sekmece, sekmece.
Gitmişken arabanın anahtarını da getir.
Ee, neyin? Zipim mi?
Evet.
Baba! Baba! Evet oğlum. Arabanın anahtarını getirsene. Tamam oğlum. Teşekkür ederim baba.
Neyse arkadaşlar buradan
Abi ben gidip geliyorum, tamam mı?
Supercell'e bağlan.
Magazine gidip geliyorum, tamam mı?
Tamam diyoruz.
Ne alayım sana?
Hiçbir şey alma.
Sok alayım mı?
Ama buradan buraya giriyoruz.
Ben gittim, sağ ol. Ben gittim.
Gördüğünüz gibi burada çıkış yap diyoruz. Çıkış yap. Merak etmeyin, hesap gitmedi. Burada girişi basmayın. Giriş yapmadan oynanı bastık. Biz basmayı seviyoruz zaten.
Let's go get him.
Hesabı böyle açıyorsunuz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi sıra I D'ye giriş yapma yapacağım. Hemen gördüğünüz gibi.
Oğlum, oğlum, bir şey yok. Buran nerede?
Efendim. Bilmiyorum.
Oğlum,
Galiba.
Ben de araca sahibim. Vay sen şerefsiz. Araçla gitmiş. Aracı demedim mi bana bırak? Oğlum. Ben sana demedim mi?
Artık doğuştan bir adamız.
Ya geldim. Ya yokmuş. Çok yok.
Birinci adımı
Ha? Bir tane bizon aldım. İstiyor musun?
ver.
Abi istiyor musun? Al.
Deneyim yok.
Ablama da sakla. Yoksa seni bağlı sana.
Tamam. Ee, bunu da arkadaşlar güzel bir ad koyma. Öküz. Öküz nasıl?
Bak abi abi. Bak yeni hareket öğrendim.
Ben şimdi yirmi yapacağım.
Bak. Bak.
yirmi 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 yirmi.
Bak.
Bakın.
Bak.
Vay adam adam adam. <laughs> Bağla bağla konuşuyor. Dur bir dakika. Geldim arkadaşlar da. Bize bir geldi. Galiba. O yüzden ses yapmıyorum. Acaba komşu mu? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Böyle ama neyse boş ver. Buradan arkadaşlar geliyorsunuz. SuperCell I D'ye bağlan diyorsunuz. Bir dakika. Geldim abi. Arkadaşlar burada Supercell I D'ye bağlan. Bakın. Dur burada Supercell I D'ye kaydol basıyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Buradan e basın. Bakın geliyorum bir dakika. Baktım arkadaşlar ve geldim. Bir. Burada. Dur. Arkadaşlar orada Azize'nin sesi geliyor. Oğlum ne oldu? Dur bir dakika. Bir dakika. Ar arkadaşlar yanlış yapmışım bu. İyi olmadı. Bakın bu iyi olmadı.
Bakın arkadaşlar, gördünüz geldi. Şimdi bakın buradan çıkıyoruz. Buradan çıkıyoruz. Supercell I D yazıyoruz. Gelmiş, gördüğünüz gibi gelmiş. Bakayım yazayım. altı yüz arkadaşlar bakın altı yüz yirmi üç beş yüz beş yüz elli altı yüz yirmi üç beş yüz elli sekiz altı yüz yirmi üç beş yüz elli sekiz ve gördüğünüz gibi tamam sizce ben tavuk olmasın ya. Ne olsun düşüneyim bakayım. Bu olsun bari. Bunu da sarı seçelim. Devam et. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oldu. Hemen buradan da bir şey bari alıyorum. Gördüğünüz gibi.
I'm ready to serve.
Biz
I'm ready to serve.
burada gördüğünüz arkadaşlar arkadaşlar
I'm ready to serve new customers.
sessiz bir şey gelmiş bakayım. Eee internetten çok bir şey geldi. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan da hesapla buraya geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi zaten burada hesabınız bağlanmış olacak. Bağlanmış gördüğünüz gibi. Böyle bağlandı. Neyse arkadaşlar.